Kuantum bilgisayarları Bitcoin ve Ethereum'u kırabilir, hem de sadece dört yıl içinde. Eğer bunu ben söylüyor olsaydım ne diyor bu meczup deyip gülüp geçebilirdin. Fakat bu sözleri Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin söylüyor. Vitalik Buterin Ethereum konferansı olan DevConnect'te konuşurken kuantum bilgisayarının risklerini anlattı. Bazı matematiksel problemler için normal bilgisayarın binlerce yılda çözebileceği problemleri kuantum bilgisayarları hızlı bir şekilde çözebiliyor. O yüzden Vitalik diyor ki kuantum bilgisayarları Bitcoin ve Ethereum'un kullandığı mevcut güvenlik sistemi eliptik eğri kriptografisini iki bin yirmi sekiz yılına kadar kıracak seviyeye gelebilir. Bu yüzden Ethereum'un dört yıl içerisinde kuantuma dayanıklı yeni bir kriptografiye geçmesi gerektiğini düşünüyor. Halbuki sadece iki bin on dokuz yılında Vitalik kuantum bilgisayarları konusunda çok rahattı ve şöyle söylüyordu. Google kuantum üstüne ulaştı fakat pratik kuantum bilgisayarları hala çok uzak. Ama artık fikri değişmiş ki bu konuda çok gergin ve diyor ki zaman çizelgesi hızlandı, iki bin yirmi sekiz yılına kadar yetişmeliyiz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce kuantum bilgisayarları gerçekten Bitcoin ve Ethereum'u kırabilir mi? Yorumlara fikrini yaz.